Cadının Somunları. Yazan O. Henry. Seslendiren Nimet Olcar. Miss Martha Meacham'ın köşe başında bir ekmekçi dükkanı vardı. Hani o önünde üç basamak olan ve kapısını açtığınız zaman küçük bir çıngırağın çaldığı yer. Miss Martha kırk yaşındaydı. Banka defteri iki bin doları olduğunu gösteriyordu. İki takma dişi, bir de şefkatli kalbi vardı. İmkanı Miss Martha'nınkilerden kat kat aşağı olan birçok kimse evlenebilmiştir. Alaka duymaya başladığı bir müşterisi vardı. Haftada iki üç kere gelirdi. Orta yaşlı, kumral, sivri sakallı, gözlüklü bir adamdı. İngilizceyi bariz bir Alman şivesiyle konuşuyordu. Elbiseleri eski, yamalı ve bumburuşuktu. Fakat tertemiz bir hali vardı. Çok terbiyeliydi de. Yalnız bayat ekmek alıyordu. Taze ekmeğin somunu beş sentti. Halbuki bayatın çifti beşe satılıyordu. Adam bir kere olsun tazeden almamıştı. Miss Martha onun parmaklarında kırmızılı kahverengili bir boya izi gördüğü gün onun bir ressam, hem de çok fakir bir ressam olduğuna kanaat getirdi. Herhalde bir tavan arasında yaşıyor. Tablolarını yapıp bayat ekmeğini yerken şüphesiz Miss Martha'nın dükkanındaki iyi yiyecekleri düşünüyordu. Miss Martha reçeline, taze somunlarına, çayına oturduğu zamanlar içini çeker, o kibar tavırlı ressamın cereyanlı odasında bayat ekmeğini yiyeceği yerde kendi yemeğini paylaşmasını arzulardı. Yukarıda da söylendiği gibi Miss Martha'nın şefkatli bir kalbi vardı. Adamın mesleği hakkındaki tahminlerini ispat için evvelce bir müzayedede satın aldığı bir tabloyu odasından getirerek tezgahın arkasındaki rafa astı. Bu bir Venedik manzarasıydı. Ön planda, daha doğrusu suyun arkasında süslü mermer bir saray vardı. Tablonun altındaki yazı öyle diyordu. Sonra gondollar, bir kadın elini suya sarkıtmıştı. Bulutlar, gökyüzü ve gölgeler de vardı. Bir ressam böyle bir tablonun farkına varmamazlık edemezdi. İki gün sonra müşterisi geldi. İki tane bayat ekmek verir misiniz lütfen? Miss Martha ekmekleri sararken de güzel bir tablonuz var madam diye ilave etti. Miss Martha kurnazlığından dolayı sevinerek sahi mi diye sordu. Sanatı ve hayır, bu kadar çabuk sanatkarları demek doğru olmayacaktı. Ve resmi o kadar severim ki diye tamamladı. Tablomu beğeniyorsunuz demek. Müşteri, saray iyi çizilmemiş. Perspektif tamam değil. Allah'a ısmarladık madam. Ekmeğini aldı, başıyla selam verdi ve çıktı. Evet, ressamdı herhalde. Miss Martha tabloyu kaldırarak odasına götürdü. Gözlüklerinin arkasında gözleri ne kadar kibarca ve nezaketle parlıyordu. Bir bakışta perspektif hakkında hüküm vermek, sonra da bayat ekmekle yaşamak. Fakat tanınmadan önce ızdırap çekmek dehanın kaderidir. Sanat için ne kadar iyi olurdu eğer bu deha bankadaki iki bin dolar, bir fırın ve şefkatli bir kalple.
Ama hayal bunlar. Hep hayal be Miss Martha. Adam artık geldiği zaman durup Miss Martha ile çene çalıyordu. Miss Martha'nın neşeli konuşmasını özlüyordu adeta. Hep bayat ekmek almaya devam etti. Hiçbir zaman ne bir çörek, ne bir pasta, ne de o lezzetli selülans bisküvilerinden aldı. Miss Martha adamın ümitsizliğe düştüğünü, zayıfladığını gördüğünü sanmaya başladı. Adamın yavan alışverişine yiyecek iyi bir şey eklemek istiyordu ama cesareti yoktu. Onu kızdırmak istemiyordu. Sanatkar gururundan haberdardı. Miss Martha tezgahın arkasında mavi benekli ipek bluzunu giymeye başladı. Arka odasında nişadır ve ayva çekirdeği karışımı acayip bir şeyler pişirdi. Herkes cildi için onu kullanıyordu. Bir gün müşteri geldi. Yine her zaman olduğu gibi parayı tezgahın üstüne bırakarak bayat ekmek istedi. Miss Martha ekmekleri almak için eğilmişti ki bir itfaiye arabası çanını öttürerek dükkanın önünden gürültüyle geçti. Müşteri her insan gibi bakmak için kapıya koştu. Birdenbire gelen ani bir ilhamla Miss Martha bu fırsatı kaçırmadı. Tezgahın arkasındaki rafın altında sütçünün on dakika evvel bıraktığı yarım kilo taze tereyağı duruyordu. Martha bayat somunları bıçakla aralayarak içlerine cömertçe bir miktar yağ sürdü ve tekrar kapattı. Müşterisi döndüğü zaman Miss Martha ekmekleri sarıyordu. Adam adeti olmadığı halde çok neşeli bir konuşmadan sonra gidince Miss Martha kendi kendine gülümsedi. Fakat kalbi heyecanla çarpıyordu. Acaba çok mu cüret göstermişti? Kızacak mıydı? Şüphesiz hayır. Yiyeceklerin lisanı yoktu ki. Tereyağı kızlara yakışmayan bir cüretin işareti değildi ya. Zihni uzun zaman buna takıldı. Küçük oyunu fark edilince olacakları tahayyüle başladı. Paletini, fırçalarını elinden bırakacaktı. Köşedeki sehpada perspektifi tenkit edilemeyecek derecede kusursuz olan tablosu duruyordu. Bayat ekmek ve sudan ibaret öğle yemeğine hazırlanacaktı. Ekmeği kesecek, aa! Miss Martha kızardı. Yerken onu oraya süren eli düşünecek miydi? Acaba ön kapının çıngırağı huysuz bir şekilde çaldı. Biri gürültüyle geliyordu. Miss Martha koştu. İki adam gelmişti. Biri şimdiye kadar hiç görmediği pipolu genç bir adamdı. Öteki ise ressamıydı. Ressamın yüzü kıpkırmızıydı. Şapkası başının arkasına atılmış, saçları karmakarışıktı. Yumruklarını sıkıp vahşi bir tavırla Miss Martha'ya salladı. Miss Martha'ya! Barbar bağırarak Dummkopf diye haykırdı. Sonra Tausend Teufel yahut ona benzer Almanca bir şey söyledi. Genç adam onu geri çekmeye çalışıyordu. O hiddetle söylemeden gitmeyeceğim dedi. Miss Martha'nın tezgahı yumruğu altında davul oldu. Gözlüğü arkasındaki mavi gözlerinden ateşler püskürerek beni mahvettin diye haykırıyordu. Söyleyeceğim işte. Seni her işe burnunu sokan ihtiyar cadı seni.
Miss Martha zayıf bir tavırla arkasındaki rafa dayanarak bir elini mavi benekli ipek bluzu üzerinden geçirdi. Genç adam ressamın kolunu yakaladı. "Haydi yürü," dedi. "Kafi miktarda söyledin." Kızgın adamı sürükleyip dışarı kaldırımın üstüne çıkardı. Sonra geri geldi. "Öğrenmeniz lazım sanırım madam," dedi. "O mimar Blumberger'dir. Aynı atölyede çalışırız. Üç aydan beri yeni belediye binasının planları üzerinde çalışıyordu. Açılan müsabakaya o da iştirak etmişti. Dün mürekkeplemeyi bitirdi. Kurşun kalem izlerini bir avuç bayat ekmek kırıntısıyla silmek adetiydi. Bu lastikten daha iyi siler. Blumberger ekmeği hep buradan alıyordu. İşte bugün gerisini biliyorsunuz madam. O tereyağı pek de işte Blumberger'in planı şimdi sandviç sarmaktan başka bir işe yaramaz." Miss Martha arka odaya gitti. Mavi benekli ipek bluzunu çıkararak her günkü eski kahverengi elbisesini giydi. Sonra ayva çekirdeğiyle nişadır karışığını da pencereden aşağı çöp tenekesine attı.